Ben de bir saksıyla konuşmak istiyorum. Hey. Hello. Dur kız, ben onlarla tartışıyorum ya. <laughs> Bu da ona, bu da ayrı tartışıyor kendiyle. Hi, hi. <laughs> Fotoğraf istiyorum. Ay. Ve pantolonum yırtıldı. Nazara gelsen. Şikayet ediyorum. Burası neden böyle demiri kalkmış? Perişan ben. Aa, o da bana. <laughs> Vücut diliyle. Evet arkadaşlar, nereye geldik? Nereye geldik? Bütün turistlerin <laughs> ilk önce geldiği yere geldik. Miracle Garden var arkadaşlar arkamda. Ben de first kez geliyorum. <laughs> Ve şimdi içeride bir sürü bitki varmış. Bitkilerden bir sürü peyzaj yapmışlar. Onları şekillendirmişler. Hayvan yapmışlar, kelebekler, böcekler, dinozor ne varsa hepsini yeşillikten yapmışlar. Bunun tarihi var mı Zeynep?
Yok aşko.
Tarihi eseri yok bunun. İçeride sadece çiçeklerden oluşan bir yere geldik. 3 yetişkine 430 küsür dirhem verdik. O da uygulamadan aldık. Bu uygulamaların hepsinde size şey yapacağım.
Şeyle ama Butterfly Garden'la birlikte bu.
Evet, şey yaptık bu arada. Evet, Butterfly Garden'la bu ikisini paket olarak yaptık arkadaşlar. 432 dirhem 3 kişi. Yani 4000 küsüre geliyor işte. Şimdi bak şuralara bak, çok güzel. İçeriye girince neyle karşılaşacağız acaba biz de bilmiyoruz. Arkadaşlar biz hızlı geçiş olarak aldık biletlerimizi. Onun için ekstra biraz daha para vermiş olduk, öyle mi? Evet, bir tık daha. Çok fazla fark etmiyor. Şimdi hızlı geçişe geldik arkadaşlar. Barkodları okutacağız ve şuradan vın. Şu karşıdan görünüşü görebilirsin. Atlara bakar mısın? Muhteşem yapmışlar. Evet arkadaşlar, herkes fotoğraf çekiyor. Beni de hemen şuradan çeker misin? Gel. Beni bir fotoğraflayın bakalım. <laughs> Arkadaşlar çok büyük değil mi? Bayağı büyük peyzaj. Hani dikeye doğru gidiyor. İstanbul'daki peyzajcılara duyurulur arkadaşlar. <laughs> Burası olağanüstü. Dubai'de sadece sanırım burada bu kadar yeşillik var. Başka hiçbir yerde görmedim. Yani burası ben de sizle beraber keşfediyorum işte. Çiçek, oturma alanlarında şey değil herhalde. Hani en son bitince mi oturacağız Zeynep?
İşte şey yaparsın, bakarsın ne var ne yok.
Sıcak ya. Aa bak. Ta buradan sana şundan alayım. Yo, thank you. Aa, but how much?
It's 25 only.
25.
Dirham.
Dirhem, okay. 25'miş, 25'miş arkadaşlar. Yani 250 TL'ye kafanıza alabilirsiniz. Bundan bizim Alaçatı'da da vardı ya. <laughs> Biraz da esse. Aa bak çok güzel gel. Ya buralarda fotoğraf çekilir işte yani. Doğayla baş başa çekin beni. Ey arkadaşlar. Heh. Şurada esas çekim yeriymiş herhalde. Burada çekilelim arkadaşlar, gelin. Oturmak yasakmış bu arada arkadaşlar. Niyeyse onu da anlamış değilim. Hemen şurada çekilelim biz de. Şöyle elimin içine alabiliyor muyum? Var mı böyle bir şey? Değişik bir poz verelim şuraya gelenlerin dışında. Ha?
Yap dene bak.
Çıkıyorum. Havada karanlık değil oysa ki. Beni acaba netleştirmek mi gerekiyor? Basmak mı gerekiyor?
Yok, sarı yapıyorum zaten ya yüzünü.
Baksana. Burası devasal bir yere söylediler ama gerçekten büyükmüş harbiden ya. Nasıl yapmışlar Zeynep bunları?
Aa, teyze işte buraya ne kadar su harcamışlar bilmiyorum. Kapanıyor işte yazın burası.
E bitti burası.
Okey, o zaman geri döneceğiz.
He. O da bizim peşimizden geliyor.
Ay gerçekten ha.
Söylesene ya amca. Geri geri gideyim ben. Yes, buradanmış. I understand. But first kez söyleseydin bana. Biz en azından oradan giderdik. Ya bak burada farkındaysan yeni böyle sevgililer, aşıklar ya da yıllarını romantik anlar.
Romantik.
Öyleleri geliyor yani. Ben şu an onları fark ettim.
Güzel.
En azından bir peyzaj havası alıyoruz ya. Bizim İstanbul'da şu çiçekler zor büyüyor. Burada şey ne güzel efil efiliz lan bugün. Oh, terlik merlik falan. Bak burayı da kapatmışlar. Burası bir... Aa, Yücel'in doğum gününü burada mı yapsak? <laughs> Ay. Bir şey burada event falan mı yapılıyor acaba?
Olabilir, bilmiyorum ki. Ya da akşam böyle bir şey için falan.
Baksana. Aa kelebek şey kelebek diyorum. Şemsiyeleri gördünüz mü arkadaşlar? Tepeye bak. Çok tatlı yapmışlar. Bak burada akşamları bence event, şu an bir yemek, nişan, düğün bir şey yapacaklar. Papatya bahçesine geldim.
Bunlar dönüyordu normalde. Dönmüyor mu acaba şimdi? Bir tane elbisesi dönen kadın var.
Aa dönmüyorlar. Aa ne güzel. Bu dönmez herhalde, baksana.
Yok ya, altında mekanizma var, dönüyor. Çiçek falan var. Bir tane çiçek elbiseli kadın var, o dönüyor.
Ben de çekileceğim. O niye böyle yapıyor? Gel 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 gel. Hemen ben mavi telefon. Heh.
Hello falan diyormuşum. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Elime su dökülür gibi yapmak istiyorum.
Kafana dökülüyor şu an su, yetmiyor.
Kafama mı? O zaman şöyle şöyle yapayım mı?
Yap, şu an yüzümü netledim zaten ben.
Ay sorry sorry. Ay çiçeğe dokunmuşum. Burada çiçek çok önemli bir şey bence.
Şeye basmayacağım.
Ne basması? Sadece dizimdeydi.
Değmiş mi ya? Ben şu an buraya odaklıyorum.
Aa şurası çok güzelmiş.
Şu yolda evet.
Aa bu şeye benziyor. Fuarda kalpli yüzük vardı ya. Onun şeyi. Saçımı karıştırdım. Gel. Haydi gidik. Şey var orada, 23 Nisan etkinliği var sanki. Valla ben de diyorum ki 23 Nisan etkinliği. <laughs> Bak neydi, 5 para ver. 5 para ver. Civciv çıkacak, kuş çıkacak. O bandolar var ya onlardan. Aa bak oradalar. Aa koş koş. Foto istiyorum, foto. Fotoğraf. Sorry, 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 sorry. Fotoğraf. Ha ben istemedi. Bizi de arkadan çek o zaman.
Tamam abla, görüyorum orayı.
Tamam. Arkadaşlar bugün Miracle Garden bugün açıldı. O yüzden şu an etkinlikler falan var arkadaşlar. Şimdi işte dans videosudur bilmem nesidir, bana da balon falan verdiler. Hadi başla. Tekrardan başlasın. Yapacak mı? Yapmayacak. Arkadaşlar havaya fırlatayım mı? Ama bunu bir Reels gibi mi yapsam ya? Bence de. Ama telefonum inan sıcaktan git şimdi kendine gelmiş. Sıcaktan kapanmıştı. Şu anda ne yapıyorlar? Balonluları mı ayırıyorlar?
Onlar şu an sezon açılışı yapacaklar. Kurdele kesme gibi bir şey herhalde.
Ha, hadi gelin o zaman devam edelim. Bunlar okul herhalde. Okul nereden?
Hi, hi. <laughs> Fotoğraf istiyorum. Al. Al.
Çalışıyor mu o şu anda?
Çalışıyor. Hadi. Evet, çiçekle konuşuyorum. Delirmedim. Hala bir çiçekle konuşabiliyorum. <laughs> Yeah. <laughs> Thank you baby. <laughs> Hadi come.
Sir, Squid Game to Salamin, sir.
Hey. Ben de bir saksıyla konuşmak istiyorum. Hey. Hello. Ben de bir saksıyla. <laughs> Bizi çeker misiniz? <laughs> Yanlış görmüyorum. Rüyalarımın saçmalık seviyesi. Volume 5, 4. Where are you from?
Philippines.
Philippine. Çiçek neyin çiçeği? Gül, Rose. What is your name?
Camille.
Come in. Come in, it's hot.
Yes.
Yes, içinde air condition inside.
It's okay.
Okay, bye.
Bye.
Çak. Hadi. Ne dedi ya? İçinde hiçbir şey yok. Öldü herhalde. O içinde ne yapıyor ya? Aa, Emirates'e geldik. Bu da çıkış yok mu acaba?
Hangisi çıkış yok?
Arkadaşlar hava inanın 50 derece. Nem felaket. Ve özellikle saat 5 gibi geldik ki hava sıcak olmaz belki diye. Şu an buradan aşağı akıyor yani. Akıyor. Gidiyor, saksı da gidiyor ya. Aa, saksı saksıyla buluştu. Bakar mısın? Ama yapmayın, buradan oraya tekrar yürünmez ya. Ay. Zeynep öyle bir tutuyor ki şemsiye tutar gibi. <laughs>
Son şeyim ya bak. Mecalim.
Yanıyor.
Aşkım ben sıcakta dışarı çıkmıyorum.
Bitiyor.
Ben sezonu Haziran'da kapatıyorum.
Ama burada 12 ay sıcak.
Tamam, hayır 12 ay sıcak değil işte mesela.
Biz aynı yere geri geldik.
Haziran'dan sonra başka bir geçiş yok çünkü ya da buradan dolaşacağız, öyle dolaşıp geçeceğiz.
He. Ha bak buradan buradan. 12 ay ama Dubai'de yaz bebeğim, yaz yaz.
Aşkım işte ilk gelince öyle oluyor da aslında öyle değil yani.
Benim gibi.
Haziran'dan sonra hava cehennem sıcağına dönmeye başlıyor. Normal insan sıcağı değil.
Bak burada kafe de var bu arada. Gelin çocuklarınıza yedirin içirin.
O yüzden dışarı çıkmıyoruz.
Gel buradan.
Dışarı çıkmadığımız için ödem toplamıyoruz.
<laughs> Bizim hayatımızdaki saçmalık seviyesi şu anda.
Şişmiyoruz.
Arkadaşlar gerçekten Miracle Garden'a ne zaman gelecekler onlar o zaman anlamadım ki ben.
İnşallah.
Kasım'da falan mı gelecekler?
Evet.
Kasım'da da ama o zaman da
Ekim sonu Nisan. İnsanlar lütfen o zaman gelsinler sadece.
o zaman da çok böyle böyle oluyor.
Same thing for this area also.
Aa,
Until this, it is closed, sir.
help me, okay, please.
After 10 to 15 minutes, 10 to 15.
It's very hot. <laughs>
Yes, please.
Aşkım seremoni var ya, seremoniden önce pazar.
1 minute, take a video for YouTube and go.
Now it's closed, madam. Any time they will start to opening the ceremony.
Ama ben yanıyorum. Çok sıcak.
La, hedi.
Bekleyelim bari.
Ki pen çut karda pe ya?
Burası esiyor.
Tu das na picha pe.
E ben ama bak buraya kadar geldim. Dur kız, ben onlarla tartışıyorum ya. <laughs> Bu da ona, bu da ayrı tartışıyor kendiyle. Hayattan nefret edişim tarzında bir örnek gösterebilirim. Yüz ifadesi.
Çok sıcak, çok sıcak.
Hepinizden nefret ediyorum. <laughs> Düşünün ne zor şartlar altında. Sanki ona sıcak, bana değil. <laughs> Bana koyayım. Aşkı sıcak girdik, ödedik, para ödedik. Azıcık dolaşak bırak. Sen 5 kere dolaşmışsın.
Dolaşacağız. Oturalım.
<laughs> Aa bak Emirates burada da duruyor. Bak.
Ama dur bak orada fotoğrafı çekeceğim ben şimdi.
Ay. Burada herhangi bir çiçeğe dokunamazsınız ha. Baksana şuraya kocaman. Ve kaleye çıktık. Kaleyi fethettik. Artık su içebiliriz bence. Hadi. Burada kafe vardı sanki. Herkesin elinde su olduğuna göre. Şurada. Aa, Starbucks. Where's Starbucks? Hello. Ne içiyorsunuz? Americano. Ne? Soğuk. Sen de soğuk. Americano. Three. Ice Americano. Böyle ice ice. Tam böyle medium size ice ama böyle yani ver bana.
Medium size.
Ay, şey, towel. Towel mı bunun adı? Peçete, towel.
Tişört.
Ne?
Tişört.
Tissue.
Tişört.
Tissue. Ne dedin ki?
Tişört.
Tissue.
Tişört.
Ay thank you bebeğim.
Tişört hem
Benim her tarafım, şuraya bakar mısın? Bak. Bak bak. Arkadaşlar şu tere bakın, tere. Bunlar alın teri. <laughs> Göbek teri. <laughs>
Hava sıcak mı?
Yok canım, ne alakası. Hayır, balonlar hala nasıl uçuyor onu anlamış değilim. <laughs> Hani Şey var.
Çocuklara yazık şu an ya.
Şeyler mi var orada işte?
Muhtemelen.
Bak. Tanıdık var mı?
<laughs> Bütün şeyleri sanırım.
<laughs> Nasıl yapışıyoruz? Tanıdın mı orada?
Şey yok o. Ya bundan aslında bizim hakkımız değil mi?
Bak bak. Arkadaşlar önemli biri geçiyor. Geçti. Kapılar açıldı muhtemelen.
Evet. Hadi inelim şuradan şöyle dolaşalım.
Halim yok. Balonların yerini değiştirmek için halim yok. <laughs> Zeyno. Takip edelim şeyleri. Ay. Ve pantolonum yırtıldı. Nazara gelsen. Kız orada benim bacağım takılırdı. Şikayet ediyorum. Burası neden böyle demiri kalkmış? Görüyorsunuz değil mi? Ama harbiden o çocuğun bacağı değerse var ya. <gasps> Fena. Security, security. Security. Bak gel. Gel bak. Bak şimdi. This one. This one is this one.
Oh, this one.
Ya.
Honestly, no problem.
Ya. Benim pantolon ne olacak trousers?
Ah, this.
Ya. Sorry. Onu söylesene, çocuğun bir yeri gelse şey olsa. Her şey benim başıma geliyor ya. Şimdi ben biraz önce dedim ki Hindu'ya benzedim.
Pınar diyor ki this one. Adam bakıyor diyor ki this one.
<laughs>
Başka hiçbir şey konuşulmuyor.
Benle anlaşıyor. Bu benle anlaştı.
Adam diyor ki aa this one.
<laughs> Ben de diyor ki aa o da bana. <laughs> Vücut diliyle.
Ya muazzam bir İngilizce gerçekten.
Hayır bak böyle. Diyor. This one, o da diyor ki aha this one.
Hayır be, adamdan bir cevap geldi şu an.
Sen ne? Sana diyorum ki anlatsana diyorum çocukları ki bu böyle yapıyor. Pick up. <laughs> Bu kadar. Anlat diyorum. Senin de gitti İngilizce burada.
Hayır söyledim adama.
Hadi ben this one dedim. Sen de pick up mı dedin? Ne dedin kız?
Hayır fix it dedim.
Ha, fix it dedin. Onu ben de derim. Fixle diyorsun orayı. Adam fix...
Fix mi diyor.
<laughs> Şu halime bak. Nerelere benzedim. Ben şeyde dilensem para toplarım ha burada şu anda. Dilenmek yasak.
Dilenmenin cezası var.
Ya orada da para kaybedeceğim. Sizin gibiler yüzünden ben şu an pantolonumdan oldum. Siz biliyor musunuz? Bana bakmayın öyle.
Çok sinirim bozuldu ya. Hayır, insanlar burada elbiseyle seksi seksi nasıl yürüyor? Bana onu Allah aşkına biri anlatsın. Bu ne? Bu bütün niye kapaklar <laughs> bende duruyor? Sinirim bozulup gergin bir şeye geçiyormuş. Siktir hadi gel. Artık yeter. Yeter buraya kadar. Perişan ben. Ay beni de acaba balonlarla bir aksesuar mı zannet?
Sorry, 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 sorry.
Bir sen kalmıştın. Yırtıldı zaten.
Yok paçanı.
Şu halime bakın Allah aşkına. Buraya sakın pantolonla gelmeyin diyormuşum. Etekle de kabul etmezler. Git. Bir şey söyleyeceğim. Ayaklarım pislendi. Senin pislendi mi?
Pis.
Baksana. Bak bak. Aa, oha, ayağımın pisliğine bak.
Cici.
Neden böyle? Çek ya, niye çekmiyorsun? Ben mi pislettim ya? Çamur ya. Şeyden oldu bence bu. Toprak moprak gezdik ya herhalde. Ben anlamadım ki.
Şey oldu. Paçana değen pislik ayağına yapışıyor da o yüzden.
Baksana.
Ayağına tozuyor yani.
Ay leş gibi oldum arkadaşlar. Sen gel de burada ben Türkiye'den geldim. Ben influencer'ım, YouTuber'ım da yani. Kim inanır sana? Kadir inanır. Ay şunu artık yukarı fırlatabilir miyim? Al.
Belki sorun teşkil edebilir ya.
Hayır canım, herkes yukarı attı.
Habercisi bıraktım.
Ha, tamam.
Bu da sorun teşkil eder diyor. <laughs> Böyle mi dolaşayım? Şu an ben bir sorunum ya. Buralarda golf oynanıyormuş. Arkadaşlar, golf oynama yeri. Buraya bence Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs o zamanlarda gelinmesi gerekiyor. 35 dirhem kişi başı. Evet, 35 dirhem.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 2 saat boyunca şurayı gezdik. Normalde herhalde 3-4 saatinizi ayırmanız gerekiyor. Sıcak olduğu için biz hızlandırılmış tur yaptık. İçerisinde golf oynama yerleri de var. Tabii ki de o da serin zamanda olması gerekiyor. Bakın şu saatlerde hava çok iyi değil mi? Esiyor ama biz bundan 2 saat önce geldiğimiz için yanıyordu. Burada her şeyi görebilirsiniz. Gerçekten her taraf peyzajla yapılmış, her şey, her taraf çiçekle yapılmış. Hani anlatımım da ne kadar saçma oldu da asla ben bile bilmiyorum. Çünkü sıcaklıkta gerçekten insanın başı dönüyor. İçeriye girdiğinizde zaten her şey sizi yönlendiriyor arkadaşlar. Bence burada mini golf de oynamalısınız. Sizi seviyoruz. Girişler zaten 145 dirhemdi değil mi ya? Kişi başı. Yani 4 kişi aldık biz. İndirim oldu. 435 dirheme falan geldi. Çoluğunuzu çocuğunuzu alın. İçeri girin arkadaşlar. 3 yaşa kadar ücret alınmıyor. Kendinize iyi bakın. Bay bay.